Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi geride bıraktığımız hafta yapılan işlemlerle ilgili rakamları sizlerle paylaşacağım öncelikle. BIST yüz endeksinde haftalık yükseliş yüzde sıfır nokta yirmi yedi oldu ve haftayı da on bir bin üç yüz kırk bir nokta doksan puandan kapattık. Şimdi kurumlar üzerinden en fazla alınan hisselerde, şimdi Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri geride bıraktığımız haftayı yedi buçuk milyar T L net alışla haftayı kapattılar. Tera Yatırım üzerinden en fazla alınan hisselerde bunlar haftalık rakamlar arkadaşlar. Peker Gayrimenkul var birinci sırada. Peker Gayrimenkul'de net alış iki milyar üç yüz doksan beş milyon T L oldu. Destek Finans Factoring'de net alış bir milyar altı yüz on bir milyon T L. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de bir milyar iki yüz kırk beş milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de bir milyar yüz dokuz milyon. Sümer Varlık Yönetiminde dokuz yüz altmış milyon. Pasifik Eurosa'da üç yüz elli dört milyon. Tatlıpınar Enerji'de üç yüz kırk bir milyon. İzdemir Enerji'de iki yüz kırk bir milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda yüz otuz sekiz milyon. C V Enerji'de de yüz otuz üç milyon T L'lik net alış yapmışlar. Yine BOFA tarafına baktığımızda da Bank of America müşterileri geride bıraktığımız hafta üç milyar yüz milyon T L net alışla haftayı kapattılar. Burada Türk Hava Yolları'nın diğer hisselere göre daha fazla almışlar. İlk üçte Türk Hava Yolları, Garanti Bankası ve İş Bankası hissesi var. Türk Hava Yolları'nda net alış bir milyar yedi yüz doksan altı milyon T L. Türkiye Garanti Bankası'nda sekiz yüz seksen milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde de yedi yüz kırk altı milyon T L'lik net alış yapmışlar. BOFA'nın en fazla sattığı hisselerde de Koç Holding. Koç Holding'de net satış bir milyar yüz yetmiş iki milyon T L oldu. Emlak Konut Gayrimenkul'de net satış altı yüz yirmi milyon. BİM Birleşik Mağazalar'da beş yüz altmış dokuz milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de beş yüz altmış dört milyon. Türkiye Halk Bankası'nda beş yüz yirmi bir milyon. Türk Telekomünikasyon A Ş'de de beş yüz on altı milyon T L'lik net satış yapmışlar. İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri geride bıraktığımız haftayı üç nokta yedi milyar T L net satışla kapattılar. İş yatırım tarafı satıştaydı. En fazla da sattıkları hisselerde C V Enerji net satış dört yüz otuz yedi milyon T L oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net satış dört yüz yirmi iki milyon T L. Akbank hissesinde üç yüz seksen beş milyon, Pegasus'ta iki yüz altmış yedi milyon, Gıpta Ofis'te de iki yüz altmış dört milyon T L'lik net satış yapmışlar. İş yatırım müşterilerinin en fazla aldığı hisselerde de BİMAS. Birinci sırada BİMAS'ta net alış iki yüz altmış dokuz milyon T L oldu. Koç Holding'de net alış yüz yetmiş dokuz milyon T L. European Endüstri'de yüz yetmiş beş milyon, Tüpraş'ta yüz altmış iki milyon, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda da yüz kırk yedi milyon T L'lik net alış yapmışlar. H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri geçtiğimiz haftayı bir milyar T L net alışla kapattılar. H S B C'nin de en fazla aldığı hisselerde BİMAS birinci sırada. BİMAS'ta net alış yedi yüz beş milyon T L oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış dört yüz kırk iki milyon T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'de iki yüz seksen sekiz milyon, Koç Holding'de yüz doksan sekiz milyon, Pegasus'ta da yüz elli üç milyon net alış yapmışlar. H S B C müşterilerinin geçtiğimiz hafta en fazla sattığı hisselerde de Turkcell birinci sırada. Turkcell'de net satış üç yüz yirmi yedi milyon, Yapı Kredi Bankası'nda net satış iki yüz doksan beş milyon, Tüpraş'ta iki yüz on beş milyon, Gübre Fabrikalarında yüz doksan sekiz milyon, Migros'ta da yüz yetmiş milyon T L'lik net satış yapmışlar. Ziraat Yatırım tarafına baktığımızda Ziraat Yatırım müşterileri geçtiğimiz haftayı bir milyar altı yüz altmış milyon T L net satışla kapattılar. Ve Ziraat Yatırım üzerinden en fazla satılanlarda da Akbank birinci sırada. Akbank hissesinde net satış iki yüz elli sekiz milyon T L, Turkcell'de iki yüz otuz dokuz milyon, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de iki yüz otuz dört milyon, Astor Enerji'de yüz yetmiş dört milyon, Türkiye Garanti Bankası hissesinde de net satış yüz elli milyon T L oldu. Ziraat Yatırım müşterilerinin en fazla aldığı hisselerde de Gıpta Ofis net alış yüz yirmi dokuz milyon T L, Tüpraş'ta yetmiş dokuz milyon, Sümer Varlık Yönetimi'nde altmış dokuz milyon, Tatlıpınar Enerji'de elli dokuz milyon, Sun Tekstil'de de elli altı milyon T L'lik net alış yapmışlar. Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri geçtiğimiz haftayı iki yüz yetmiş dokuz milyon T L net satışla kapattılar. Oyak Yatırım üzerinden en fazla alınanlarda, e, C V Enerji var arkadaşlar. C V Enerji'de net alış beş yüz on bir milyon T L, İzdemir Enerji'de dört yüz seksen iki milyon, European Endüstri'de yüz kırk sekiz milyon, Margün Enerji'de yüz on altı milyon, Yapı ve Kredi Bankası hissesinde de seksen üç milyon T L'lik net alış yapmışlar. Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri geçtiğimiz haftayı bir milyar sekiz yüz milyon T L net alışla kapattılar. Burada diğer hisselere göre açık ara Akbank hissesi alınmış arkadaşlar. Akbank hissesinde net alış bir milyar yedi yüz altı milyon T L oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış beş yüz doksan beş milyon T L, Pegasus'ta dört yüz altmış bir milyon, Astor Enerji'de dört yüz dokuz milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda da üç yüz sekiz milyon T L'lik net alış yapmışlar.
Garanti B B V A yatırım tarafına baktığımızda da Garanti Yatırım müşterileri dört yüz kırk milyon T L net satışla haftayı kapattılar. Garanti Yatırım'ın en fazla aldığı hisselerde de Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı net alış iki yüz yirmi dokuz milyon T L, Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış yüz kırk beş milyon, Gıpta Ofis'te yüz yirmi bir milyon, Petkim'de yüz on sekiz milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde de yüz milyon T L'lik net alış yapmışlar. Şimdi haftalıkta en fazla düşen, en fazla yükselen hisseleri sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta en fazla düşenlerde Sümer Varlık Yönetimi haftalıkta yüzde yirmi yedi hisse düştü. Maçkolik İnternet Hizmetleri yüzde yirmi iki nokta dokuz düştü. B M C Birleşik Metal yüzde on dokuz, Tatlıpınar Enerji yüzde on yedi, Garanti Yatırım Ortaklığı yüzde on altı düştü. Genilaç yüzde on beş, Gündoğdu Gıda yüzde on beş, Loras Holding yüzde on dört, Temapol Polimer yüzde on üç, Manas Enerji de yüzde on iki nokta altı düştü. Şimdi geçtiğimiz hafta en fazla yükselenlerde de Akın Tekstil yüzde otuz iki yükselmiş. Uşak Seramik yüzde otuz bir yükselmiş. Burçelik Vana yüzde yirmi dokuz yükselmiş. Skaya Finansal Teknolojiler yüzde yirmi dokuz, Credit West Factoring yüzde yirmi yedi, Euro Capital Yatırım Ortaklığı yüzde yirmi altı, Kosmos Yatırım Holding yüzde yirmi üç, Frigo Pak Gıda yüzde yirmi bir, Bahadır Kimya yüzde yirmi, Sun Tekstil'de yüzde yirmi yükselmiş. Şimdi bir de Arf Bio Yenilenebilir Enerji halka arz oluyor arkadaşlar. S P K'nın on sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihindeki bülteninde Arf Bio Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş'nin halka arzına onay verildi. Halka arz için arkadaşlar yirmi beş yirmi altı Aralık tarihlerinde talep toplanacak. Yani Arf Bio Yenilenebilir Enerji A Ş halka arzında bireysel yatırımcılara yirmi üç milyon beş yüz bin lot hisse ayrılmış. Lot fiyatı da on dokuz buçuk T L. Eğer halka arza dört yüz bin kişinin katılması halinde elli sekiz elli dokuz lot düşüyor. beş yüz bin kişinin katılması halinde kırk yedi lot düşüyor. altı yüz bin kişinin katılması halinde otuz dokuz lot, yedi yüz bin kişinin katılması halinde de otuz üç ile otuz dört lot dağılım yapılması beklenebilir. En son yapılan halka arzlarda Dof Robotik'in halka arzına katılım üç yüz kırk bin kişiydi. Yine Ecogreen'in halka arzına dört yüz yetmiş sekiz bin kişi katıldı. Vakıf Factoring halka arzına altı yüz seksen dört bin kişi katıldı. Pasifik Holding'in halka arzına altı yüz kırk dokuz bin kişi, Zeray Gayrimenkul'ün halka arzına da üç yüz kırk sekiz bin kişi katılmış arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar borsamızda son bir yılda gördüğü en dip seviyeye en yakın hisseleri paylaşacağım. Yani bu hisseler hemen hemen son bir yılın dibinde arkadaşlar. Borlis Otomotiv son bir yılda gördüğü dipten hisse sadece yüzde sıfır nokta kırk üç yukarıda. Smart Güneş Enerjisi son bir yılda gördüğü dipten yüzde sıfır nokta kırk dokuz yukarıda. Europap Tezol Kağıt yüzde sıfır nokta altmış sekiz, Merko Gıda yüzde sıfır nokta doksan sekiz, Rider Teknoloji yüzde bir nokta seksen sekiz, Konya Çimento yüzde bir nokta doksan altı, Tureks Turizm yüzde iki nokta on üç, Doğanlar Mobilya yüzde iki nokta yirmi dokuz, Arena Bilgisayar yüzde iki nokta otuz, Vestel Beyaz yüzde iki nokta otuz, Türk Traktör'de yüzde iki nokta otuz son bir yılda gördüğü dipten yukarıda arkadaşlar. Bir de son bir yılda gördüğü zirveden en fazla düşen hisseleri sizlerle paylaşacağım. Delux Yatırım Holding son bir yılda gördüğü zirveden hisse yüzde doksan iki düşmüş. Borlis Otomotiv yüzde seksen beş nokta sekiz düşmüş. Tureks Turizm yüzde seksen dört nokta dokuz düşmüş. Gezinomi Seyahat yüzde yetmiş altı, Esenboğa Elektrik yüzde yetmiş altı, Kua Granit yüzde yetmiş beş, Batı Ege Gayrimenkul yüzde yetmiş dört, Rais Sigorta yüzde yetmiş bir, Eskarfilo yüzde yetmiş bir, Yibitaş Yozgat İşçi Birliği de zirveden yüzde yetmiş düşmüş. Bir de geride bıraktığımız hafta para giriş çıkış rakamlarını sizlerle paylaşacağım. E şimdi geçtiğimiz hafta BIST yüzde para çıkışı vardı. beş nokta dokuz milyar T L net para çıkışı oldu ama BIST otuzda para girişi olmuş. BIST otuzdaki net para girişi bir milyar yüz otuz dört milyon T L. Tüm hisselerde ise net para çıkışı on üç milyar yedi yüz kırk sekiz milyon T L oldu. Şimdi geçtiğimiz hafta nette en fazla para çıkışının olduğu hisselerde Tüpraş birinci sırada. Tüpraş'ta net para çıkışı bir milyar altı yüz beş milyon T L. Destek Finans Factoring'de net para çıkışı bir milyar üç yüz kırk sekiz milyon T L. Peker Gayrimenkul'de dokuz yüz doksan altı milyon, C V Enerji'de sekiz yüz on milyon, Gıpta Ofis'te yedi yüz doksan iki milyon, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de yedi yüz elli dokuz milyon, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de yedi yüz elli milyon, Margün Enerji'de yedi yüz yirmi dört milyon, Pasifik Holding'de yedi yüz on altı milyon, Sasa Polyester'de de altı yüz kırk yedi milyon T L net para çıkışı olmuş. Şimdi geçtiğimiz hafta nette en fazla para girişinin olduğu hisselerde de Türk Altın İşletmeleri net para girişi hisseye bir milyar dört yüz yetmiş beş milyon T L oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesine net para girişi bir milyar iki yüz yetmiş altı milyon, Aselsan'a bir milyar iki yüz kırk iki milyon, Türk Hava Yolları'na bir milyar elli dört milyon, Akbank'a dokuz yüz elli bir milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde sekiz yüz otuz dört milyon, Migros'a altı yüz yetmiş iki milyon, Türkiye Garanti Bankası'na dört yüz on üç milyon, Politeknik Metal'e dört yüz on milyon, Tofaş'a da net para girişi üç yüz seksen sekiz milyon T L oldu.
Yani bu hisselerde geçtiğimiz hafta nette para girişinin en fazla olduğu hisselermiş arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.